Merhaba arkadaşlar, ben JohnDVlad. Her hafta olduğu gibi bu haftada en iyi para kazanma yöntemlerini göstereceğim. Bu hafta biraz farklı olacak ve neredeyse hiç efor harcamadan gene milyonlar kazanacağız. Haydi videoya geçelim o zaman. Videoya geçmeden önce özel bir çekilişimiz var, ondan bahsetmek istiyorum. Hem bilgisayar oyuncuları hem PlayStation beş oyuncuları katılabilir. Oyuna yeni eklenen Vapid F M J M K beş aracını size çekiliş yapacağım. Peki bu aracı özel kılan şey ne? Hemen bahsedeyim. Gördüğünüz gibi şu anda bu aracın üstünde F bir aracının tekerlekleri var. Bu modlu bir araç arkadaşlar. Normalde siz bu opsiyonu kendiniz gidip takamıyorsunuz. Veya şu anda ekranda gördüğünüz arabanın camları yeşil. Bunlar oldukça nadirdir, bulması zordur. Oyuna yeni eklenen diğer bir araç elektrikli olan Pfister'da da aynı şekilde F bir tekerlekleri mevcut. Ayrıca bu araçların plakaları Liberty City gene nadir bulunan, yani özetle bu araçlar çok özel. Peki kimler bu çekilişe katılabiliyor? Hemen hızlı bir şekilde söyleyeyim size. Birincisi, YouTube kanalımıza abone olan, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum ve siz çekilişe katılabiliyorsunuz. İkinci olarak crew'umuza katılan kişilere özel bir çekiliş olacak, adeti daha fazla olacak. Ve son olarak ekstra destek vermek isteyen insanlar oluyor. Biliyorsunuz ki şu anda kanalımda katıl butonu aktif. Yeni bir kanal olmamıza rağmen sayenizde çok hızlı büyüdük. Ekstra destek vermek isteyen arkadaşlar olursa kanala üye olduğunda otomatik olarak ben bu araçları direkt onlara vermiş olacağım. Bilginiz olsun. Bu arada şunun da bilgisini vermek istiyorum. Siz bu videoyu izlerken ben Discord'da bütün bilgileri, neler yapmanız gerektiğini, her şeyi paylaşmış olacağım. Bilgisayar oyuncularına gördüğünüz araçlar dışında daha farklı bir araç vereceğim. Zaten bunları da Discord'da bulabilirsiniz. Çekilişimiz Discord kanalında olacaktır. Açıklama kısmından linkine ulaşabilirsiniz. Discord'a katılmayı mutlaka unutmayın. Evet, şimdi ilk önce mention'ı alan arkadaşlar dikkatli dinlesin, olmayanlara da anlatacağım ne yapması gerektiğini ki zaten beni takip edenler gösterdiğim yöntemlerle üç dört günde mention'ı alacak parayı çoktan kastı. Hemen mention'ımızdaki master kontrole oturuyoruz. Bildiğiniz gibi bu hafta dün de bahsetmiştim, motor işletmesi olan Met işletmesinde iki x bonus satışı var. Eğer üretim yapacak malzememiz yok ise hemen bunun siparişini verelim ve burayı fullleyelim. Sonrasında ise mansion'ımızın içindeki akıllı asistanımızdan Boost Production diyerek Met işletmesini seçelim. Eğer Met'i daha önceden seçtiyseniz ikinci olarak Acid Lab'ı seçebilirsiniz. Cuma günü paylaştığım videoda bütün işletmeleri ne kadar sürede doldurduğunu ve boost attığından bahsetmiştim zaten size. Evet, bunları yaptıktan sonra şu anda yapmamız gereken tek bir şey var. Bunu zaten düzenli olarak her hafta yapıyoruz. O da nedir? Kosatka CayoPerico soygunu. Eğer hala aranızda bunu replay glitch yapanlar varsa gerçekten yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü benim size gösterdiğim yöntem ve taktiklerle zaten soygun ve intel her şey dahil yirmi yirmi beş dakikada bitirmek mümkün.
Soygunu bitirdikten sonra sizden yapmanızı isteyeceğim bir şey var. Eğer bu işletmeyi hala almadıysanız nedir bu işletme onu söyleyeyim. Salvage Yard. Bunun rehber videosunu da zaten daha önceden çekmiştim. Bilmeyenler için söyleyeyim. Saatlik kazancımızı yüz yirmi bin dolara kadar çıkartabiliyoruz. Yapmamız gereken tek şey sadece iki tane araç çekmek ve bu yaklaşık olarak sekiz dakikamızı alıyor. Bundan sonra söyleyeceklerim opsiyonel tamamen. Eğer car wash işletmeniz varsa mesela heat barınızı mutlaka sıfırlayın çünkü birazdan işimize yarayacak. Bunker'ınızda supply yoksa, eğer bomboşsa mutlaka bir tane supply verin ve sadece bir araç gelecek şekilde tekrar onu her iki saatte satabiliriz. Gene aynı şekilde Acid Lab'ınız var ise matı arayarak sipariş verin ve mutlaka doldurun. Boost'u da kullanmadıysanız kullanın. Evet, şu ana kadar size gösterdiğim her şeyi yaptığınızda zaten maksimum yarım saat kırk dakika geçmiş olacak ve geriye sadece bir saat yirmi dakika kalıyor. Bu süre zarfında sizden tek istediğim bir şey var. Şu anda da benim size gösterdiğim gibi geçen haftalarda aktif grind atmak yerine bugün A F K kalarak para kazanacağız. Taksimizi Diamond Casino'nun yanına çağırıyoruz. Helikopterimizi alıp buraya koyduğumuz zaman ondan sonra zaten kendimizi burada kilitlemiş oluyoruz. Hiçbir şekilde bizi oyun dışarı atmıyor. Bunun zaten geniş rehber videosunu paylaşmıştım. Beni izleyenler zaten biliyor ne demek istediğimi. A F K kalma taktiğini uygularken bir yandan siz para kazanırken diğer yandan da bir dizi izleyebilirsiniz. Televizyonunuzu açabilirsiniz veya benim diğer öğretici videolarımı da izleyebilirsiniz. Geçen haftalarda zaten aktif grind atmıştık para kasmak için, gene çok bir efor sarf etmemiştik ancak bundan tabii ki çok daha fazlaydı. Ancak bu hafta Mansion ile gelen boost özelliği sayesinde dinlenebiliriz çünkü zaten birazdan göreceksiniz milyonlar kazanacağız. Bu arada arkadaşlar şu bilgiyi de eklemek istiyorum. Met işletmemize gelen iki x bonus aynı zamanda Night Club'ımıza da geliyor. A F K kalarak Night Club'ınızı iki günde bir doldurup satışlar yapabilirsiniz hızlı bir şekilde. Bunun da ekstra bilgisini vermiş olayım. Evet, iki saat olduktan sonra işletmemiz doluyor zaten. Burada yapmamız gereken şey çok basit. Hemen işletmemizin önündeki yola geliyoruz ve spawn location'ımızı last location olarak ayarlıyoruz. Sonrasında ise public sezona giriyoruz ve yirmi beş oyuncu olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü bunlardan yüzde elli ekstra satış bonusu alacağız. İşletmemizin içine giriyoruz. Burada hemen satışımızı başlatıyoruz ve satışı başlattıktan sonra sizde de şu anda olursa örnek veriyorum dört tane motosiklet veya helikopter. Bununla kesinlikle uğraşmıyoruz. Hemen invite only season deyip tekrar yeni sezona geçiyoruz ve satışımızı iptal ediyoruz. Sonrasında tekrar işletmemizin içine geliyoruz ve bekliyoruz. Zaten on dakika içinde dolmuş oluyor. Sonrasında gene public sezona girip gene işletmemizin içinden satışımızı başlatıyoruz. Bunu bir iki kere yaptıktan sonra sizde de şu anda ekranda gördüğünüz gibi yüzde yüz kamyon olacak. Public'te satış yapmaktan korkmayın. Özellikle motor kulübünde olsanız bile. Çünkü zaten bir dakika global sinyal var. Yani bir dakika boyunca sizi kimse göremeyecek.
Sonraki bir dakikada Lester'ı arayarak da bir dakika daha iz sürülemez olursunuz. Zaten biz bu satışı üç dört dakika içinde tamamlayacağız. Burada önemli olan şey biraz Diamond Casino'nun dışına çıkmak, şehirden uzaklaşmak. Zaten oraya geldikten sonra size birinin gelmesine gelene kadar zaten siz satışı bitirmiş olacaksınız. Arkadaşlar G T A Online'da para kazanmak çok kolay. Yapmamız gereken şeyler çok basit. Biraz düşünmek ve akıllı oynamak. Hile yapan arkadaşlarımız vardı. Birçoğunu hileye bıraktırdım. Çünkü zaten para kazanmak çok kolay ve şu anda oyundan daha zevk alıyorlar. Çünkü oyunu oynuyorlar. Gördüğünüz gibi satışımızı sorunsuz kolay bir şekilde yaptık ve yaklaşık olarak bir nokta dört milyon dolar para kazandık. Eğer PlayStation beşte oynuyorsanız bizim özel yaptığımız bir lobide satışı çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Hiç zorlanmadan. Bunun için benimle iletişime geçmeniz yeterli. Discord kanalından yazabilirsiniz. Şimdi bundan sonraki tercih tamamen size kalmış. Gösterdiğim şeyleri tekrar yaparak para kazanabilirsiniz veya kendinizi direkt A F K bırakarak tekrar metin dolmasını bekleyebilirsiniz. Mansion'ı olmayan arkadaşlarımız beni dikkatli bir şekilde dinlesin. Hatta mansion'ı olanlar da şu an dediğimi uygulayabilir. Benim sıfırdan para kasma serisinde gösterdiğim işletmeleri mutlaka alıyorsunuz. Bunu zaten daha önceden çekmiştim. Linkini açıklamaya bırakıyorum. Bu hafta bonuslu olan motor işletmelerinden met işletmesini kesinlikle alıyorsunuz. Zaten bunların rehber videosunu da gene çekmiştim. Aşağıya bırakacağım. Eğer bir an önce mansion almak istiyorsanız sizin de bir an önce ikinci karakterinizi açıp o hesaptan Kosatka CayoPerico soygununu tekrar yapmanız gerekiyor. Oyundaki tartışmasız en iyi para kazanma yöntemi Kosatka Cayo Perico'dur. Zaten mansion'ınız olmadığı için işletmeniz yaklaşık olarak altı saatte dolacak ve sizin en az birkaç saatte aktif grind atıp sonrasında dinlenmeye geçmeniz gerekiyor. Kanalımda daha önceden göstermiş olduğum yöntem ve taktikleri uygulayarak sadece günde üç saat oynayarak en fazla dört beş günde çok kolay bir şekilde mansion alabilirsiniz. Umarım size yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilir ve videoya like atabilirsiniz. Çekilişimize katılmayı mutlaka unutmayın. Çekilişimizin detaylarını Discord kanalımızdan öğrenebilirsiniz. Linkini aşağıya bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.